Bölgede yaşananlar bu şekilde sevgili seyirciler. Yeni değil, yıllardır bu tacizler devam ediyor. Ve biz bu Ege'deki ve Doğu Akdeniz'deki gerginliği konuklarımızla konuşacağız. Doçent Doktor Deniz Tansi, Emekli Tuğgeneral Doktor Naim Babüroğlu, İstanbul Aydın Üniversitesi öğretim üyesi, Sayın Tansi Yeditepe Üniversitesi öğretim üyesi, Profesör Doktor Hasan Basri Yalçın, siyaset bilimci, Doçent Doktor Efe Sıvış, Fenerbahçe Üniversitesi öğretim üyesi. Ee, Sayın Babüroğlu, sizinle başlayalım.
Tabii.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın en sıcağı sıcağına yaptığı o açıklamayla başlayalım isterseniz.
Evet.
Yani bir birçok bilgi veriyor Cumhurbaşkanı. Ee, şu anda Dede Ağaç'a silahları, uçakları gönderiyor mu e, Amerika Birleşik Devletleri? E, ve Yunanistan S üç yüzlerle bizi tehdide kalkışıyor diyor ve bu tacizler e, bakıyoruz giderek artıyor ve Cumhurbaşkanı daha önce Irak ya da Suriye için kullandığı bir gece ansızın gelebiliriz ifadesini kullanıyor. Ee, bu Yunanistan için çok kullandığımız bir ifade değildi. Bugüne kadar hep diplomatik yollarla ve diplomatik cümleler kullanılmıştı ama bu e, en sert mesajlardan biri olsa gerek. Yunanistan'ın bunu ne kadar aldığını, ne kadar dikkate alıp almadığını önümüzdeki günler gösterecek bize tabii ki, ama isterseniz hem bu bir gece ansızın gidebilmemiz için Yunanistan'ın daha ne kadar ileri gitmesi gerekiyor onu soracağım. Bir de biz bu duruma nasıl geldik?
Evet.
Yani e, Yunanistan'ın bu adaları nasıl bu hale geldi? İsterseniz sizi e, evet
Haritada ister. Tabii.
buyurunuz.
Tamam, teşekkür ederim. Evet, adalar konusuna gelelim isterseniz. O haritayı bilmiyorum.
Evet, o adaları da arkadaşlarımız da getirsinler evet.
Adalarla.
Barko'ya.
Ama uçaktan başlayacaksak buradan da başlayabilirim.
Geldi. Şimdi getiriyorlar.
Tamam.
Buyurun.
Tamam, güzel. Şimdi burada iki tane önemli soru var. Birincisi on iki adalar dediğimiz, ki on iki ada sayı olarak on iki değil, on ikiden fazladır. Ama on iki ada olarak adlandırılır şu bölge. Ve Kuzey Ege adaları, bunlar da bu bölge. on iki ada Uşi Antlaşması'yla Yunanistan'a ve Kuzey Ege adaları İtalya'ya daha sonra verildi. bin dokuz yüz kırk yedide de hepsi Yunanistan'a devredildi. Ancak burada önemli bir konu var tabii. Konu şu. Bunlar, bunun Lozan'la ilgisi yok. Yani daha önce devredilen. Bunlar silahsızlandırılmış, ya daha doğrusu gayri askeri statüde olmak koşuluyla silahsızlandırma da yanlış.
Askersizleştirme.
Askersiz. Yani asker olmayacak. Silahı bırakalım, asker olmayacak. Bu koşulda devredildi. bin dokuz yüz kırk yedi Paris Antlaşması ve daha önceki antlaşmalarla. Şimdi Yunanistan özellikle iki binlere kadar hasmane tutum sergilemedi mi? Sergiledi. Zaten e, kırk beş elli yıldır devam eden sorunlar var Yunanistan'la çözülemeyen. Ancak iki binlerden sonra bu hasmane tutumunu hızlandırdı. Yani gerginliği tırmandırmaya başladı. Gerginliği tırmandırmaya başladı. Bunun bir nedeni şu, A B D'nin bölgedeki değişen politikası. Yani şu anda özellikle son on gün içerisinde gördüğümüz iki tane olay bunu teyit ediyor. Nedir? NATO görevi olan Türk F on altı savaş uçağı NATO görevi yaparken uluslararası sahada Girit'te konuştu ama nerede konuştu? NATO üssünde konuştu. NATO füze ateşleme üssü dediğimiz Suda Limanı'nda NATO üssünde konuştu. Yunanistan'a ait S üç yüz hava savunma sistemi NATO görevi yapan bir NATO üyesi ülkenin F on altı savaş uçağına kilit atıyor. Yani tetiği düşürmeden, evet, tetiği düşürmeden, daha doğrusu ateş etmeden önceki son aşama.
Yunanistan'a göre bize bilgi vermediler diyor.
Bir aşama kalmış, o da tetiği çekecek. Buna biz düşmanca tavır diyoruz tırnak içinde. Düşmanca tavır bu. Burada niye bunu söyledim? NATO görevi yapan ve uluslararası suda NATO'nun verdiği görev yapan, eğitim, uçuşu, tatbikat her neyse, bir uçağa bir NATO üyesinin bu şekilde düşmanca tutum sergilemesi NATO ilgilendirir. Türkiye'den önce. Neden? Bu görevi kim vermiş? NATO vermiş. Neden? Karşılıklı çalışılabilirlik için. Çeşitli zamanlarda eğitim, tatbikatlar var. Olması da doğal. Peki NATO'dan herhangi bir kınama ya da Yunanistan'ın bu davranışını ya da tutumunu üzüntüyle karşılandığını belirten bir açıklama var mı? Hayır.
Olmadığı gibi otuz Ağustos'la ilgili tweette değil mi geri çekildi.
Hayır. İkinci konu, geldik otuz Ağustos Zafer Bayramı. Şimdi İzmir'de konuştu. İzmir'de konuştu. NATO Kara Komutanlığı var. Bunun başındaki general A B D'li general. Rotasyonla değişebilir. Şu anda A B D'li general. Şimdi bu bulunduğu ülkenin Zafer Bayramı'nı kutluyor. Gelenektir bu. Bütün ülkelerde yapılır bu. Yani Yunanistan'da, Larissa'da bulunan NATO karargahı da yapar Yunanistan için. Bayramı kutluyor, Zafer Bayramı'nı. Ardından Yunanistan itiraz ediyor. Çünkü Yunanistan'da büyük bir travma bu. Neden travma? E dokuz Eylül'de kaçan bir Yunanistan, denize dökülen bir Yunanistan ve buna ne diyorlar? Büyük felaket diyorlar. Yani Anadolu'ya Küçük Asya dedikleri için Küçük Asya felaketi diyorlar ve tarihlerine öyle geçiyor. Bu yüzden de altı devlet adamını da kurşuna diziyorlar. Nasıl kurşuna diziyorlar biliyor musunuz burada?
Aşağılamak için bu kadar büyük felaketi Anadolu'da yaşattıkları için ters oturtuyorlar. Sandalyeye sırtlarından kurşuna diziyorlar. Başbakan, Genelkurmay Başkanı, Savunma Bakanı, İçişleri, Dışişleri Bakanı ve Hacı Anasti dahil altı kişiyi. Bu kadar e, bir travma oluşmuş. Şimdi bu travma Yunanistan için doğal. Ama burada yeni bir paylaşım değil ki bu. iki bin yirmi birde paylaşmış aynı NATO komutanlığı. Demiş ki Türkiye'nin bugününü kutluyoruz, tebrik ediyoruz otuz altı. iki bin yirmide paylaşmış ve daha önceki yıllar paylaşmış. Onları silmemiş. Bunu siliyor. Peki soru şu. yirmi beş Mart bin sekiz yüz yirmi birde Yunanistan Osmanlı Devleti'ne isyana başlayınca orada yirmi beş Mart bin sekiz yüz yirmi birdeki ilk isyan hareketini bağımsızlık olarak kabul ediyor Yunanistan. Bağımsızlık günü olarak da kutluyor her sene. yirmi beş Mart iki bin yirmi ikideki bağımsızlık gününü NATO komutanlığı kutlamış, silmemiş. Türkiye'de itiraz etmemiş. Çünkü geleneksel. Peki NATO niye çifte standart? yirmi beş Mart iki bin yirmi ikide Yunanistan'ın bağımsızlık gününü kutlayan bir NATO, otuz Ağustos iki bin yirmi ikideki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Zafer Bayramı'nı kutlayan NATO o mesajı siliyor. Fakat daha kötü bir şey var burada. Burada bizim e, NATO'da görevli olanların ve bu mesajı kabul edenlerin bir öz eleştiri yapması lazım.
Yapması lazım.
Ben NATO'da görevli, görev yapmış biri olarak söylüyorum. Neden? Tekrar mesajı yayımlıyor iki gün sonra. Diyor ki biz diyor NATO olarak kutladık. Geçmiş zaman kutladık. Evet. Ama sildik demiyor, kutladık. Türkiye değerli bir müttefiktir ama otuz üye ülke de değerli müttefiktir diyor. Yani teyit ediyor sildiğini.
Evet.
Türkiye bu mesajı kabul etmeyecekti. O zaman şöyle bir durum var. Niye iki binden sonra ve özellikle son üç dört yılda arttı bu hasmane tutum, gerginlik Yunanistan tarafından? Çünkü Yunanistan A B D'yi koşulsuz olarak kendi arkasında, desteğinde olduğunu biliyor.
Sayın Babürel, o noktaya gelmeden önce şunu da biraz açıklığa kavuşturalım istiyorum.
Hadise bu. Tabii.
Şimdi radar kilidi nedir? Bu seyircilerimiz, bu atım nedir?
Atılma, evet.
Yani siz bir düşman uçağını vurmadan önce yaptığınız, değil mi? Ondan önceki son adım mıdır?
Son aşama bu. Sonra tetiği çekiyorsunuz, isabeti.
Evet.
Şimdi radar biliyorsunuz Değerli izleyenler için söylüyorum. Yani araçtaki veya herhangi bir yerdeki bir radar küçücük bir uçağın görüntüsünü alıyor. Uçak olduğu belli, gözleniyor. Radar kilidi, radar onu takip ediyor demek uçağı. Yani o uçak diyelim ki iki yüz kilometre hızla gidiyor, ayarlanıyor. iki yüz kilometre hızla gidiyor.
Vurmadan önce hedefi kilitliyor.
Evet, o article diyelim, article'ın içinde devam ediyor. Burada takip ediyor. Bir tek oradaki silah kullanıcısına ne düşüyor?
Tetiğe basmak.
Emir verildiğinde veya uygun bir zamanda tetiğe basmak. O tetik basınca radarın görüntüsünü çektik, hedefe isabet ediyor. Hadise bu. Bu kadar basit. Bu düşmanca tutumu NATO ilgilendi. O zaman Türkiye ne yapmalıydı? Türkiye burada iki adım atmalı. Bir, NATO'ya şunu demeli. Ben NATO görevi yapıyorum. NATO görevi yapan bir uçağımı uluslararası alanda NATO üyesi ülke bana tetikten önceki son aşamadaki düşmanca tutumu sergiledi. Bir de S üç yüz silahıyla, hava savunma sistemiyle. Yani Rusya'dan aldıkları, tabii Güney Kıbrıs yönetimi aldı da oraya konuşlanmadı, Girit'e konuşlandı. O ayrı. İki, neden açıklama, yani NATO'nun açıklama mesajı göndermesi lazım. İki, otuz Ağustos mesajını Türkiye'nin Türkiye'nin hiçbir koşulda o ikinci mesajı kabul etmemesi lazım. Çünkü teyit ediyor o mesaj. Diyor ki biz sildik, sildiğimizi teyit ediyoruz diyor. İngilizcesi bu.
Niye soru, niye silindiğinin üstüne gitmek lazım diyorsun.
Üstüne gitmeyi bırakın.
Bir soru, sorgulamak lazım.
Kuzey Atlantik Konseyi'ni toplantıya çağıracak. NATO daimi temsilciler var orada, büyükelçiler var. Yazı gönderecek, çalıştıracak ve şunu yapacak.
Evet.
Tabii Türkiye burada maalesef e, aşırı iyi niyet adımları atıyor. Bunun nedenini ben anlamış değilim. Yani iki binlerden sonra Türkiye'de bir politika değişikliği oldu. Yunanistan'a karşı da oldu, A B D'ye karşı da oldu, NATO'ya karşı da oldu.
Sayın Babüroğlu, süremiz oldukça geniş. Diğer konuklarıma da söz vereceğim.
E son cümleyle bağlayalım.
Bu aşırı iyi niyeti biraz sonra açacağız.
Son cümleyle tamam, oturuyorum, oturuyorum. Bu politika değişikliği iyi adım atıyor, iyi niyet gösteriyor ama bu iyi niyetin karşılığında diplomatik hiçbir iyi niyet adımı gelmiyor. Türkiye bunu değiştirmesi lazım. Onu konuşuruz sonra.
Şimdi Sayın Yalçın, teşekkür ediyorum.
Bunu şöyle bırak.